Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar. Bu videomuzda Kuzey Işıkları adlı arkadaşımızın gönderdiği muhteşem bir geometri sorusunu çözeceğiz. Gerçekten çok güzel bir soru. Hemen sorumuza bakalım. Demiş ki Ahmet odasındaki kitaplığı odanın bir köşesindeki duvarlara değecek şekilde yukarıdaki gibi yerleştiriyor. Ahmet'in annesi evdeki eski halıları silindir şeklindeki özdeş iki kutuya koyarak bu kitaplığın arkasına yerleştirdiğinde bu kutular duvarlara, kitaplığa ve birbirine teğet olacak şekilde kitaplığın arkasına sığıyor. Bu bölümün üstten görüntüsü yukarıda şekilde verilmiştir. Kitaplığın duvarlara değdiği noktaların odanın köşesine uzaklığı seksen dört santim ve yüz on iki santim olduğuna göre silindir şeklindeki bu kutulardan birinin yarıçapı kaç santimdir demiş arkadaşlar. Şimdi sorumuzu çözmek için şöyle bir kağıtta çizdim ben. Arkadaşlar ilk önce dik üçgendeki şu hipotenüsü belirleyelim biz. seksen dört yüz on iki var. Demek ki burada özel bir üçgen var. seksen dördü yirmi sekize bölersek seksen dört bölü yirmi sekiz üçtür. yüz on ikiyi yirmi sekize bölersek dörttür. Demek ki üç dört beş üçgeni var arkadaşlar. beşin de yirmi sekiz katını alırsak arkadaşlar şuradaki uzunluğu yüz kırk santim olarak geldi. Şimdi çemberlerimizin merkezlerini belirleyelim arkadaşlar. Birinci çemberimizin merkezi, ikinci çemberimizin merkezi. Merkezden arkadaşlar çizdiğimiz yarıçap teğete değdiğinde doksan derece olur. Yine teğete değer dedik, doksan derece oldu. Arkadaşlar yarıçapa R dersek R, R buradaki uzunluk iki R olarak geldi. Çemberin özelliklerini kullanalım. Çembere bakın dıştan çizilen teğetlerin uzunlukları. Yani bakın şuradaki uzunluk A ise arkadaşlar buradaki uzunluk da A'dır. Bakın şuradaki uzunluk B ise buradaki uzunluk da B'dir. Aslında B artı iki R artı A yüz kırk santim olarak geldi. Şuraya yazalım. A artı B artı iki R yüz kırk olarak geldi. Şimdi teğete indirdiğimiz yarıçap diktir ve doksan derecedir R dedik. Teğete indirdiğimiz yarıçap diktir ve doksan derecedir R olarak yazdık. Şimdi burada işin en zor kısmına geliyoruz. Arkadaşlar bakın şimdi buradaki doğruya paralel bir doğru çizeceğim. Şurada dikdörtgen oluşturacağım. Bakın bu dikdörtgeni oluşturduğum zaman doksan, doksan, doksan bu doğruyla bu doğru birbirine paralel oldu. Şimdi buradan bir dik indirelim oraya. Çizdiğimiz paralele bir dik indirdik. Bakın şurada bir üçgen oluşturduk. Görüyor musunuz? Şurada bir üçgen oluşturduk. Buradaki doğru ile buradaki doğru birbirine paralel. Burası doksan derece yazdık zaten. Arkadaşlar buradaki bu küçük üçgen ile bizim büyük üçgenimiz benzer oldu. Burası doksan derece, bakın doksan derece. Eğer alfa dersem alfadır. Beta dersem Beta'dır. Yarıçap zaten R. Şimdi büyük üçgende beta'nın karşısı üç K. üç, dört, beş üçgeni ya. üç K. O halde beta'nın karşısı üç K. Şuradaki uzunluk üç K. Alfanın karşısı dört K ise alfanın karşısı arkadaşlar şuradaki uzunluk dört K. O halde arkadaşlar üç, dört, beşten iki R'nin beş K gelmesi lazım. iki R beş K ise R beş K bölü iki gelir. Bakın bu kesirli ifadeden kurtulmak için üç K, dört K, beş K'nın hepsinin iki katını alalım. Yani iki R on K olsun arkadaşlar. Şuradaki uzunluğumuz sekiz K. Buradaki uzunluğumuz da altı K olsun. Şimdi iki R on K ise R kaçtır? beş K'dır. Şimdi dikkat etmemiz lazım. Ben A'yı R cinsinden bulmaya çalışacağım. sekiz K şurası, bakın burası sekiz K. Şuradaki uzunluk sekiz K. Burada da R vardır. R'ye kaç demiştik? beş K. O halde burası beş K. Yani arkadaşlar şöyle şu uzunluğumuz on üç K. Burası kaç K'ymış? on üç K. Tamam, yüz on iki santimdi. Yani A dediğimiz ifade aslında yüz on iki eksi on üç K olarak geldi. Tamam. Şimdi de B'yi bulmaya çalışalım. Bakın arkadaşlar buradaki uzunluğumuz altı K. Buradaki uzunluğumuz altı K. Yarıçap beş K. altı K ile beş K'yı toplarsak buradaki uzunluğumuz ne geldi? on bir K. Tamamı seksen dört santimdi. O halde B dediğimiz ifadede seksen dört eksi on bir K olarak geldi. Şimdi bulduğumuz ifadeleri yerlerine yazalım. A yüz on iki eksi on üç K'ydı. yüz on iki eksi on üç K artı B seksen dört eksi on bir K idi arkadaşlar. Artı iki R'de on K geldi. yüz kırk olarak bulmamız lazım. yüz on iki ile seksen dördü toplarsam yüz doksan altı. Eksi on üç K eksi on bir K daha eksi yirmi dört K artı on K daha eksi on dört K eşittir yüz kırk. Yani on dört K eşittir elli altı ise K'yı kaç bulduk? dört bulduk. Yarıçap arkadaşlar R beş K'ydı bakın. O halde R beş çarpı dörtten yirmi olarak gelmeli. Bizim doğru cevabımız, hemen şu sorumuzu da açalım. Arkadaşlar Ceyhan şıkkıdır. Biraz görmesi zor bir soru. Yani benim aklıma bu çözüm geldi arkadaşlar. Daha kolay, daha hızlı bir çözüm aklına gelen varsa lütfen yorumlara yazsın. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.